Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine kameraların karşısındayım. Bugün sizlere Xiaomi'nin Mi Band 6 ürününü inceleyeceğim. Biliyorsunuz ki Xiaomi Mi Band çok bilindik bir akıllı bileklik ve bunların serileri var. Bu da son modeli olan Mi Band 6. Bu yeni modeli sizlerle birlikte açacağım ve sizlere tanıtmaya çalışacağım. Ben bu ürünü Trendyol üzerinden aldım. Güzel bir fiyat aldım. 360 liraya aldım. İndirimleri yakaladım. Ürün çok güzel bir şekilde geldi. Hiçbir tarafında hasar yok. Sapasağlam ve arkadaki seri kodunu Xiaomi'nin sitesinde inceledikten sonra orijinal olduğunun onayını aldım. Altta ve üstte güvenlik bantları var. Üstteki güvenlik bandını açayım. Kutu açılımına geçelim yavaştan. Bu arada kutu tasarımına gelirsek kutu çok güzel. Şurası böyle kabartmalı. Şu altı kısmı da hafiften kabartmalı ve gümüş varak detayı var. Karşıdan baktığınız zaman ışıl ışıl bir kutu sizi karşılıyor. Kaliteli bir kutu yapmışlar. Kutuyu sizlere açıyorum. Kutuyu açtıktan sonra içinden böyle bir çekme yeri geliyor. Çekiyoruz ve bakalım kutunun içinde neler var. Öncelikle şöyle küçük güzel bir poşetin içinde bilekliğimiz çıkıyor. Şu şekilde bilekliğimiz karşınızda. Boyutu falan bu arada çok güzel. Ben Mi Band 5 mi alsam 6 mı alsam diye arada kalmıştım. Ve arada 100 lira bir fiyat farkı olduğu için dedim almışken son modelini alayım ve ekranı Mi Band 5'e göre daha büyük olduğu için Mi Band 6'yı seçtim. Mi Band 5'e göre farklı fonksiyonları da var. Çoğu kişi işte fiyat farkından dolayı işte Mi Band 5 alabilirsiniz falan diyor. Tabii Mi Band 5 kötü değil fakat alabiliyorsanız 6'yı almanızı öneririm. Şurada küçük bir paket var. Bu paketin içinden de şöyle şarj aleti çıkıyor. Şöyle size göstereyim. Böyle lastiği var. Şu lastiğini de çıkartayım. Şu şekilde iki tane pimi olan bir tane şarj aleti. Biliyorsunuz ki bunları şarj ederken kordonundan çıkartmanıza gerek yok. Mıknatıslı, bakın şu şekilde rahat bir şekilde şarj yerine oturuyor. Bakın. Mıknatıslı olduğu için daha rahat bir şarj etme olanağı sağlıyor size. Şu yan tarafından Bayağı kalın bir kitap çıkıyor. Aslında kutu bomboş. Kutunun yarısını bu kitapçık kaplıyormuş. Bu kitapçığı tabi burada çok fazla şey yapamayacağım. Bunu siz kendiniz incelersiniz. Farklı özelliklerini buradan keşfedebilirsiniz. Saatin şarjı yok. Saatin şarjı olmadığı için şarj edip hemen geleceğim. Ama ondan önce size biraz daha detaylı olarak göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde güzel şık bir kordonu var ve kendisi de aşırı şık. Ve ben saatle birlikte kendime iki tane de böyle kordon aldım. Bu kordonlar da çok güzel. Tabii şunun şarjı olduktan sonra bu kordonları da tek tek deneyeceğim. O zaman hemen şarj edip gelelim. Arkadaşlar şarj ettikten sonra aradan bir hafta gibi bir süre geçti. Bu geçen sürede cihazı iyice inceleme fırsatım oldu. Şimdi sizlere öğrendiğim bu bilgileri ve tecrübelerimi size söyleyeceğim. Bu arada dediğim gibi kordonlar almıştım. Bu kordonları kullanıyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Diğer bir rengi de şu şekildeydi. Hem ürünün hem de bu kordonların linkini aşağı bırakacağım. Oradan kolaylıkla alabilirsiniz. Şimdi ben bunu şarj etmeye gittim ve ortalama bir saatte %100 şarj oluyor. Daha sonra ben bunun tüm özelliklerini kullanıyorum. Uyku takibi, kandaki oksijen değeri, nabız gibi, stres gibi her özelliğini gün içinde sürekli olarak kullanıyorum. 7/24'te kolumda. Aktif olarak spor yaptığım için spor yaparken o egzersiz modlarını da kullanıyorum. Kullanmadığım zaman otomatik olanları da kendi algılıyor zaten. Şarjı ortalama 6 güne kadar yetiyor. Bu gayet iyi. Her türlü dediğim gibi özelliğini kullandığım şekli böyle. Siz kullanmadığınız farklı özellikler varsa bu süre daha da uzayacak. Bu arada görmüşsünüzdür. Şu şekilde kendime bir tane arka plan yaptım. O nasıl yapılır onu da göstereceğim. Dediğim gibi ben bunu indirimden çok uyguna almıştım. Aşağı açıklamaya koyduğum linkte de bunun indirimli halini göreceksiniz. Ürünü incelersek ekranı full ekran bir saat. Dokunmatik. Bu arada bunun özellikleri var. Böyle yaptığımız zaman normalde açılabiliyor ama ben yukarı kaydırmayı seçtim. Ve de şöyle bir tane daha özelliği var. Şu şekilde kaldırdığımız zaman ekranı açılıyor. Bunların süresini falan her şeyini ayarlayabiliyoruz. Uygulama kısmında bunları göstereceğim. Saati şöyle çıkartalım. Şu kadar küçük bir saatimiz var. Şu kordonu takayım. Bu nasıl duracak? Buna da bakalım.
Bu arada dediğim gibi 50 metreye kadar su geçirmiyor. Bu da ürünün su geçirmez olduğunu ve elinizi yüzünüzü yıkarken saati çıkartmadan da kullanabileceğinizi gösteriyor. Dediğim gibi bu ürünün bir uygulaması var. Bu da Mi Fit diye bir tane uygulama. Bu uygulamaya girdiğimiz zaman öncelikle tabii Bluetooth'la, şuradan Bluetooth'tan bu cihazı bağlıyoruz. Bluetooth'tan bu cihazı bağladıktan sonra buraya geliyoruz ve bu tüm veriler buraya aktarılıyor. Tabii bazı şeyleri izin vermemiz gerekiyor. İzin verdikten sonra bu kısım açılıyor. Bu kısımda neler var? Şimdi ben dediğim gibi her şeyi yapıyorum. Bir tek dün gece şarja koyduğum için uyku takibini yapamadı. Ama mesela daha önceki günlerin uyku takibine bakıyorum. Mesela 25 Ekim'deki uyku takvimine bakarsak 2 saat 9 dakika derin uyku uyumuşum. 5 saat 59 dakika hafif uyku, 1 saat 21 dakika REM uykusu, 6 dakikada uyku arasında uyanmışım. Burada uyku sırasındaki nefes alma kalitesini bile gösteriyor. Bu arada benim ortalama bir değerdeymiş. Nefes alırken bazen zorlanıyorum. Bu yani veriler bu arada gerçek. Ben akşam uyuduğum saati sabah kalktığım saati karşılaştırdığım zaman cidden doğru oluyor. Burada bazı veriler veriyor. Daha sonra burada kandaki oksijen yoğunluğunu ölçtükçe görebiliyorsunuz. Benim 96 çıkıyor. Genelde o civarlarda çıkıyor. Stres seviyesi, gün içindeki stres seviyesi bakın. Bugün saat 19.40 ile 19.44 arasında yüksek bir strese girmişim. Nedenini cidden hiç bilmiyorum. Ortalama nabzım 82 civarında. Manuel ölçümler yapıldığı zaman burada gösteriliyor. Ortalaması burada gösteriliyor falan. Bugünkü adımlar mesela 5 saat 5319 adım atmışım. İşte yürüyüş, hızlı yürüyüş, hafif etkinlik. Bugün spora gittim. Bu sabah saatlerinde gösterdi. Spordaki yaptığım etkinlikler ve bunları hepsi otomatik olarak ortaya çıkıyor. Yani saati saatine tüm etkinliklerimi tutmuş. Bugün harcadığım enerji, aktivitelerden kazandığım enerjileri buraya yazmış. Burada da mesela günlük belirlediğiniz adım şeyleri var. Ben günlük 8000 adım hedefi koştum. Yani çoğu zaman da altında kalmışım.
Bu arada dediğim gibi bu şeye baktığımız zaman burada farklı tarihlere de gelebiliyoruz. Mesela 25 Ekim, 23 Ekim. Bakın 12.000 adıma çıkmışım, 9.000 adım, 18.000 adım. Mesela 15 Ekim'de 18.000 adım atmışım. Yani gerçekten bu konuda işlevli. Bu arada buradan uygulama üzerinden de saat üzerinden de etkinlik başlatıp GPS'ten seni takip edebiliyor. İşte nerelere gittin, nerelere gitmedin gibi. Bu arada burada da saatin diğer ayarlarını yapabiliyoruz. Burada hedef belirleniyor. İşte arkadaşlarla şey yapabiliyorsun. Mağaza kısmından ekran görüntüsünü değiştirebiliyorsun. Burada bir sürü ekranlar var. Bu arada şu en üstteki ekranları seçip buradan şu alt kısmından fotoğraf seçip ekran fotoğrafını benim gibi değiştirebiliyorsunuz. Buradan da kadranını değiştiriyorsunuz. Daha sonra buradan Mi Band'e bastığımız zaman diğer ayarlar da çıkıyor. Titreşim ayarı. Ondan sonra bildirimler ve hatırlatıcılar gibi burada şeyler var. Mesela ben aramaları, app uygulamalarının bildirimlerini, oturma uyarısını, kısa mesajı ve hedef bildirimlerini açtım. Daha sonra burada sağlık takibi gibi işte takipler var. Bunları iyice inceleyip sizin için etkili olanları aktif edebilirsiniz. Etkinlik hatırlatıcı kullanıyorum. Alarmı kullanıyorum. Hava durumunu kullanıyorum. Dünya saatini kullanmıyorum. Burada bilekliği bul yaptığınız zaman bileklik yanınızdaysa ve bulamıyorsanız şu şekilde bakın titriyor. Aynı şekilde bileklikten de telefonu aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Bir kere yukarı sürükledim. Ondan sonra burada ana ekranda ayar var. Sağ sol ayarı. Bunları hepsini burada ekranda belirleyebiliyorsunuz. Neler var neler yok. Ben kendim belirledim hepsini. Bu arada müzik başlatıp müzik durdurabiliyorsunuz bunun üzerinden. Bildirimleri falan görüyorsunuz. Aynı şekilde ben telefonu bulacağım. Buradan daha fazla kısmına girip cihazı bula bastığınız zaman telefon şu şekilde çalıyor. Yani telefonunuzu çokça kaybediyorsanız bu gayet işe yarıyor. Pandora gibi uygulamalar var. Bunlar saat içinde işte belirli süre ve aralıklarla size uyarı gönderiyor. Bunu özellikle sınav dönemindeki kişiler sıklıkla kullanacaktır. Şimdi ise Buradan bileklik ayarlarına girip dil ayarını yapabiliyorsunuz. Ekran ayarlarında hangisi hangi sırayla gelsin bunu görebiliyoruz. Kısa yollarda da bu ana ekrandaki sağa sola yaptığınızda hangileri çıksın, bunu ayarlıyor. Kısa yol ayarları dediğim gibi o şekilde ayarlıyorsunuz. Egzersiz ayarları burada, bunlar işte otomatik algılananlar, diğerleri işte ekleyebiliyorsunuz. Birçok şey var burada. Gece modu, ekran parlaklığı işte otomatik azalıyor. Ben bunu ayarlamadım. Bilgi görmek için kaldırın kısmı var. O da şu şekilde, yani bilek hareketiyle ekranı açabiliyorsunuz. Bu da belirli saatler arasında, ben sabah 7 ile akşam 12 arasında yaptım ki akşam uyku sersemindeyken kolumu eğer o pozisyona getirirsem beni ışığı rahatsız etmesin diye. Genel olarak uygulaması bu şekilde. Şimdi gelelim. Bu saat alınır mı, alınmaz mı? Ben uygun bir fiyata aldım. Ben bu cihazı alırken Mi Band 5 mi alsam 6 mı alsam diye bir süre kararsız kaldım. Arasında çok bir fark yoktu. Ve ben böyle tam ekran istediğim bunu almaya karar verdim. Seçimimden gayet memnunum. Eğer akıllı bileklik düşünüyorsanız Mi Band 6'yı size kesinlikle öneririm. Ben çok memnun kaldım. Aktif olarak kullanıyorum. Kullanacağım da. Hem ince, naif, dediğim gibi farklı farklı kordonlarını her yerde bulabiliyorsunuz. Fiyatı da uygun, şarjı da uzun ömürlü, daha ne isteyelim. Dediğim gibi eğer almayı düşünüyorsanız kesinlikle alın. Çok memnun kalacaksınız. Bu arada şey diye düşünmeyin. Benim iPhone'um var. Bluetooth'la buna bağlıyım. Aynı zamanda Bluetooth kulaklığımı da kullanabiliyorum. Yani 2-3 cihazı birden telefona bağlayabiliyorsunuz zaten. Böyle düşünüyorsanız hiç şey yapmayın. Bu arada dediğim gibi telefon aramaları bilekliğe gelmesi beni çok çok rahatlattı. Bazen telefonun titreşimini duymuyorum. Çalan aramaları kaçırabiliyorum. Bu bileklik bana bu konuda çok yardımcı oldu. Son kez tekrar söylüyorum. Bu cihazı almak istiyorsanız gözünüz kapalı alabilirsiniz. Açıklamalar kısmında ürünün linki var. Kordonları da ekledim. Bazı aksesuarları var. Onları da aşağıdan linkten alabilirsiniz. Ben bunu Trendyol üzerinden sipariş verdim. Neredeyse yarım günde geldi. Kargosu da çok hızlıydı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup videoyu likelayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.